Fotoğrafla ilgili en önemli etmenin ne olduğunu sorsalar büyük ihtimalle ben öncelikle ışığa önem verirdim. Çünkü beni aydınlatmakta olan bu ana ışığı videodan kaldırdığımız zaman elimize şöyle bir görüntü geçiyor. Bu belki bazılarını tatmin edebilir ancak benim için veya YouTube için gerçekten çok iyi bir aydınlatma değil. O yüzden eski ayarlara geri dönüyoruz. Ancak bugünün videosunun konusu bir diğer önemli etken olan kompozisyon ve doğru kompozisyon kurulumu. Kompozisyon belki de fotoğrafta en önemli sayabileceğim etmenlerden birisi diyebilirim. Çünkü çektiğimiz şeyin mesajını daha çok kurguladığımız çerçeveyle anlatabiliyoruz. Ve birçok arkadaşım zaman zaman bana çektiği fotoğraflarla çok da memnun olmadığını söylediği zaman ister istemez suçu kamerasında veya cep telefonunda bulduğunu söylüyor. Kompozisyon kurallarını anlamak ve o kuralları yeri geldiğinde bozabilmek size hikaye anlatımında çok ciddi avantajlar sağlar. Birçoğumuz maalesef günlük hayatımızda kamera kullanırken bunlara çok fazla dikkat etmeyiz. Ancak fotoğrafla ilgili bir mesaj kaygınız varsa ya da bu fotoğrafı herhangi bir yarışma için kullanmak istiyorsanız, daha kaliteli fotoğraflar çekmek istiyorsanız bu kuralları takip etmeniz eminim ki fotoğrafçı olarak gözünüzü geliştirecektir. Fotoğrafta doğru kompozisyonun elbette bir takım kuralları var. Genellikle fotoğrafçılıkta ilk başta bu kurallara odaklanırlar ki bir sonraki aşamalarda bu kuralları bozup olağanın dışında karelerde yakalayabilin. Eğer ki fotoğrafla, mobil fotoğrafçılıkla veya video işleriyle ilgileniyorsanız ya da bir hevesiniz varsa bu video size daha doğru görseller yakalamanız açısından yardımcı olabilir. Beni tanımayanlar için ismim Samet Taygun Özbıçakçı. Freelancer olarak fotoğraf ve video işleriyle ilgileniyorum. YouTube'a yakın zamanlarda içerik üretmeye başladım. Ancak bu video ve içerik hoşuna giderse videoyu beğenip kanala abone olabilirsen bu da beni oldukça motive eder. Çok da fazla uzatmadan şimdi konumuza geçelim. Doğru kompozisyonu oluşturabilmek için belki de en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi pozisyonumuzu doğru ayarlamak. Burada bahsettiğim sadece sizin kameranızı tutuş şekliniz değil gerçekten. Aynı zamanda hangi açıyla baktığınız da çok fazla önem teşkil ediyor. Evimin salonunda bulunan, orta sehpada bulunan bir takım süsleri sizler için çektim. Birincisi gündelik yaşamda onları her zaman gördüğüm tarzda fotoğrafladım. İkinci pozisyonda ise, ikinci kadrajda ise biraz daha o ürünlerin seviyelerine inip o şekilde çekmeye çalıştım.
Başarılı bir kompozisyon için önemli olan ikinci unsursa doğru referans noktalarıyla çalışmak. İnternette biraz araştırma yaptığınız zaman fotoğraf kompozisyon kuralları dediğinizde işte üçte bir kuralı veya altın oran vesaire gibi çok popüler metodları görebilirsiniz. Ancak bu metodların size öğretmeye çalıştığı tek şey şu. Bir fotoğraf karesine baktığınız zaman o kadraj içerisinde insanların özellikle odaklandığı bir takım referans noktaları vardır. Ve bu referans noktalarını doğru konumlandırabilirseniz izleyici fotoğrafınızdan daha fazla etkilenir, daha doğru bir kompozisyon yaratmış olursunuz ve buna gözünüzü alıştırırsanız da gitgide daha fazla pratikleşirsiniz. Üçüncü önemli madde ise kameranızın ne göreceğini artık tahmin etmeye çalışmanız. Fotoğrafa yeni başlayan birçok kişi çektiği fotoğrafların asla gözünün gördüğü kadar iyi olmadığını söyler. Genellikle şu an kullanmakta olduğumuz fotoğraf makineleri yirmi ila kırk megapiksel civarında olurken gözümüzün yaklaşık olarak beş yüz yetmiş megapiksel kadar gördüğü iddia ediliyor. Dolayısıyla burada bilmeniz gereken önemli bir diğer unsur da gözümüzün dinamik aralığı. Yani gözümüzün en beyaz noktadan en siyah noktaya kadar seçebildiği aralık alanı fotoğraf makinelerinden çok daha fazla. Bu tabii ki de teknolojiyle birlikte bu farkın biraz daha azaldığını kabul etmem gerekiyor. Ancak hala fotoğraf makineleri insan gözü kadar geniş bir dinamik aralığında göremediği için birçok insan kompozisyonlarını kurarken karanlık noktaları vesaire ihmal edebiliyor. dört numaralı unsur, amacınızın ne olduğunu düşünmeniz lazım. Fotoğrafı çekerken bir amacınızın olması fotoğraf makinesini ya da kamerayı nasıl tuttuğunuzu, ne açıyla çektiğinize kadar birçok şeyi zaten sizin için ilk etapta tanımlar. Örnek veriyorum, çok güzel bir manzara fotoğrafı gördüyseniz o manzara fotoğrafını iyi bir şekilde konumlandırabilmek için üçte bir kuralından faydalanabilirsiniz. Eğer ki arkadaşınızın mezuniyetini çekmek istiyorsanız ve onu topluluktan ayırmanız gerekiyorsa yatay bir kadrajda çekmek yerine dikey kadrajda bir fotoğraf da kullanabilirsiniz. Instagram'da tanıtacağınız bir ürününüz var belki ve yanına biraz yazı yazmak istiyorsunuz. Bildiğimiz bütün kompozisyon kurallarını ihlal ederek objeyi ortadan kesip sol tarafta bulunan alanı bu ürünü açıklamak için veya insanlara bu ürünle ilgili bir bilgi vermek için de kullanabilirsiniz. beş numara, fotoğrafı biraz daha basit tutmanız. Burada bahsettiğim basitlik bir önceki maddelerde bahsettiğim şeylere aykırı bir söylem değil. Fotoğrafınızın yalın olması. Tabii ki de gelişen teknolojiyle birlikte çok sakin bir ortam bulmak oldukça zorlaştı. Artık hem çok daha kalabalık bir nüfus içerisinde yaşıyoruz hem de her yerde gözümüzü rahatsız edebilecek işte elektrik direkleri, telefon hatları vesaire mevcut. Ancak fotoğrafı çekerken bunlardan kurtulabiliyor muyuz? Bunlara da biraz dikkat ederek çekim yaparsak ulaştığımız görseller çok daha kaliteli görünecektir. altı numara, çekimden sonra yapabileceğimiz rötuşlar.
Nasıl beşinci maddede artık çok fazla dijitalleştiğimizi ve her yerde elektrik direklerinin olduğunu bahsettik. Zaman zaman artık fotoğrafımızı sadeleştirmek için bu tarz retouching yani rötuşlama uygulamalarından da faydalanmamız gerekiyor. Artık teknoloji oldukça ilerlediği için Photoshop'la birlikte bu tarz gözünüzü rahatsız eden unsurlardan kolaylıkla kurtulabiliyorsunuz. O yüzden fotoğraflarınızı göze daha hoş gelebilmesi için bu tarz değişiklikler yapmaktan sakınmayın. Ancak şunu unutmamanız gerekiyor. Eğer ki bir yarışmaya vesaire katılmayı planlıyorsanız fotoğrafınızda ciddi değişiklikler yapmanız tabii ki de diskalifiye olmanıza sebep olabilir. O yüzden amacınızın ne olduğunun gene burada çok fazla önemi var. Ve son madde, kameranızın veya telefonunuzun bütün özelliklerinden faydalanmaya çalışın. Birçoğumuz fotoğraf makinemizin veya kameramızın ne tarz özellikleri var çok derinlemesine araştırmıyor bile. O yüzden doğru fotoğrafa ulaşmak için bize uygulamalar içerisinde veya telefonumuz, kameramız içerisinde sunulan bir takım destekleyici unsurlar var mı? Bir takım yardımcı elementler var mı? Bunlara da bakmak zorundayız. Bana sorsalar bu kadar bahsettiğim şeyi tekrar edebilmek için veya özümseyerek çekebilmek için yapmamız gereken en önemli şeyin pratik olduğunu söylerdim. Çünkü başlangıçta kompozisyon kuralları size ne kadar kısıtlayıcı gözükse de aslında daha başarılı fotoğraf veya daha iyi fotoğraf çekmeniz için kullanacağınız sadece referans noktalarından ibaretler. Bir aşamadan sonra tamamen bunları kullanmayı bırakıyor ve fotoğraf makineniz veya kameranız sizin bir uzantınız gibi hareket etmeye başlıyor. Ve bu referans noktalarını artık hayal etmeden doğru karenin ne olacağını da çok rahat bir şekilde görmüş oluyorsunuz. Eğer bu videoyu izleyip bir şeyler öğrenebildiyseniz lütfen bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.